Bu proje Kolin grubunun bir projesi değildir. Bu proje Kolin tarafından geliştirilmiş bir proje de değildir. Bunu neden söylüyoruz? Ülkemizin enerji politikalarının en önemli ayağını hepimizin bildiği gibi yerli kömür kaynaklarının ivedilikle hayata geçirilmesi ve bu yolla Türkiye'nin dışa bağımlılık prangasından kurtulması oluşturmaktadır. Doğalgazın yegane alternatifi budur. Belki teknik manada da bunu tartışma imkanı buluruz değerli katılımcılarla. Başka bir alternatifimiz yoktur. Yıllardır da devletimiz sahip olduğu en önemli kaynaklardan biri olan bu düşük kalorili linyit kaynaklarını ekonomiye kazandırmanın yollarını aramıştır. Düşük kalorili lafzını özellikle vurgulamak istiyorum. Termik santralde yakmak suretiyle elektrik üretmek dışında kullanım imkanı yok denecek kadar azdır ve yoktur. Şimdi bu çerçevede de devletimizin bir politikası olarak...
Murat Bey, araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Dediniz ki bu proje Kolin şirketinin projesi değildir. Kimin projesi bu?
Evet.
Peki kim yapıyor bu projeyi? Yani Kolin yapmıyor mu?
Bu devletimizin projesidir. Müsaade ederseniz şöyle izah edeyim. Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu bir kamu kurumudur. Bu ülke olarak sahip olduğumuz en önemli kömür havzalarından biri olan Soma Havzası'ndaki kömürleri ekonomiye kazandırmak amacıyla termik santral kurma şartıyla bir rödevans ihalesi düzenlemiştir. 61 firma şartname almıştır. 15 firma teklif sunmuştur. Kolin Şirketler Grubu da o ana kadar yapılan ihalelere baktığınızda rekor denebilecek bir rödevans ödemeyi, yani kamuya bir pay ödemeyi taahhüt ettiğini belirterek ihaleyi kazanmıştır.
Yani şu açıdan Murat Bey,
Hakan Bey, bu noktada rödevans miktarına bir dikkatinizi çekmek istiyorum.
söyle.
Her yıl Kolin Şirketler Grubu'nun kamuya ödeyeceği bedel yaklaşık 155 milyon Türk lirasıdır ki bu oran enflasyon ile beraber güncellenerek TKİ'ye ödenecektir her yıl.
Çok büyük bir rakam. Peki bir şey soracağım Murat Bey. Şunu mu demek istiyorsunuz? Yani devlet oraya termik santral yapma kararı aldı, ihaleye çıktı. Biz olmasaydık başka bir şirket olacaktı. Bunu yapacaktı diyorsunuz. Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
<clears throat> Aynen bunu söylüyorum ve bir teknik bir gerekliliği de ifade